Kardeşlerim, dün cuma gecesi yaşanılan elem verici olay, Bartın Amasra'da 41 kardeşimizin vefat edişi bizleri derinden derine hüzünlendirmiştir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminin mümin üzerindeki haklarını sıralar iken bunlardan birinin de mümin bir kardeşiniz hastalandığı zaman ya da vefat eden akranı olduğu zaman onu ziyaret edip taziyede ve onun derdiyle dertlenip hüzününe ortak olmanız gerekir buyuruyor. Ona teselli vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla bugün her ne kadar vefat eden 41 kardeşimizin ailelerinin yanında olamasak da bu hüznü paylaşıyoruz, dertlerini paylaşıyoruz. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "İkra'u ala mevtakum Yasin." Ölülerinize Yasin okuyun buyuruyor. Çünkü öldükten sonra devam edilecek amellerden biri de Kur'an-ı Kerim duadır. Bu yüzden kardeşlerimiz için dün gece okuduğumuz Yasin-i Şerif evvela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pak ruhlarına ve vefat eden 41 kardeşimizin Bartın'da maden ocağı patlamasında vefat eden kardeşlerimizin ruhlarına ve bütün Müslümanların ruhlarına ve hasta olup şifa bekleyen kardeşlerimizin şifa niyetine hibe ediyoruz. Hiç şüphesiz onlar şehittirler. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her kim ki ailesinin nafakasını geçindirmek için çalışır ve o yolda ölürse şehittir buyuruyor. Ve bu maden ocağındaki kardeşlerimiz hem bu bakımdan hem de cuma gecesi vefat ettikleri için şehitlik mertebesine ulaşmışlardır. Rabbim onları cenneti âlâ Firdevs cennetine nail eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Bu gece de kardeşlerimiz için hatim duası indireceğiz. Ölmüşlerimiz için yapacağımız dua Kur'an-ı Kerim'dir kardeşlerim. Ve ölmeden önce biz ölümden ibret alalım. Bakın, ölüm anidir, dünya fanidir. Ölüm hakikattır. Hakikat olan her şey bir gün mutlak vaki olacaktır. Rabbim bu faciadan devletimizi ve milletimizi korusun. Rabbim bu şekildeki bela ve musibetlerden milletimizi muhafaza eylesin, devletimizi muhafaza eylesin. Allahu Teala birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pak ruhları için, âl ve ashabının, ehli beytinin ve bütün müminlerin ruhları ve vefat eden 41 şehidimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.